Aleykümselam. <clears throat> Aleykümselam Merve. Hmm. Şu dikiş var ya. Oh Allah'ım of. Bir cuvara yakayım ya. Çakmağımı da çarpmışlar ya. Mor yanıyor muydu mor? Mor, mor. Morgül Yılmaz Morgül. Aa yanıyormuş iyi. Allah. Ha, Silivri'den buraya zaten geleceksiniz ki. Of of, çayımı hazırlamışım, bulaşıklarımı yıkamışım. Oh. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Ya beni karşında görsen ağlayacaksın biliyorsun değil mi velet? Hiç bozmaya gerek yok kendini. Şerefiyle giden şerefiyle kalır. Ahlaksızlıkla gelen her zaman hem ahlaksız hem de rezil kalır. Bize rezil değil, bize vezir ra-, bize vezir ra-, rezil değil bize vezir lazım. Dilim dönmedi. Tövbe estağfurullah. Ya hiç bu kadar moral bozmaya gerek yok vallahi. Saldım kendimi artık vallahi. Yok bu Mysterious. Yavaş yavaş tamam. Olduysan yaparım yavaş yavaş kardeşim. Biraz bir olsun. Bir de bu kadar kişiyiz. Yayını da beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Ya ben güldürmeyi seviyorum. Katil ördek. K K zaten atarım ben. Sıkıntı yok. Ya bir git ya. Bozuntu. Ben seni şikayet ettim oğlum. Rahat olsan bozuntu. Hesabın kapatılacak. Bunu da bil. YouTube'a yazdım. Yabancı yerine. Banla gitsin. Hakkari'yi seviyorum. Sevmez miyim kardeşim? Oradakiler de insan. Sevmez miyim ya? Seviyorum tabii ki. Aleykümselam. Aynen öyle Mysterious. O var ya hep öyle yapıyor. Tamam ama şey yapacağım. Ee, moderatör yapacağım. Bekle kardeşim ben. Bizim millet kadar toksik. Aynen öyle vallahi Mysterious ya. İyi iyi çok iyi. Her videona ister. He he. Aslan ne olacak ki? Hesabın kapanacak. Şikayet gitti. Bana da mesaj geldi. Ayvayı yedin. Oğlum YouTube hesabı takibi almış senin yani. Sıkıntı yok. Her yaptığın hatadan zımbırı yiyeceksin yüzüne. Bot değil, bot değil. Sinsi veletler bunlar kardeşim. Atsan ne olacak lan? Ne boka yarayacak? Gerizekalı mısın sen? Kardeşim.
Hadi yaptım. Aynen öyle Mysterious. Sen, sen de küfür edenleri banla. Tamam mı? Yaptım. Aleykümselam. Küfür edenleri banla. Ac- acıma, affetme. Ayrıca ben kendimi güldürmeyi severim yani. İnsanlar gülsün tabii ki. Ağlayacağına gülsünler. Arkadaşlar yayını beğenirsek sevinirim. Misafirim de var zaten. Fazla durmayacağım yayında zaten ya. Misafirim geliyor. Geldiği zaman kapatacağım. Abi abi. Sen o ablalardan olma. Sakın olma. Abi. Ayıp edersin kendine. Karakterine. Diğer veletler gibi sen de kendini düşürme bence kardeşim. Abi de. Aynen öyle Mysterious. Yok be, vardı da darbe yedik ondan. Darbe yedik. Bıraktım artık, tövbe ettim vallahi ya. Rüzgar. O bir tanesini verdim. Evet, bir tanesini verdim. Vallahi çok şeyler oldu var ya, acayip şeyler. Dedi ki hiç gerek yok dedi. on bir yaşında, on bir on iki yaşında dedi, toksik dedi. Gerek yok dedi kardeşim dedi. Ama dedi gene de sen bilirsin dedi. Yaş otuz. Gerek yok, gerek yok. Ben her şeyini öğrendim onun. Ben... Aleykümselam Beyza, hoş geldin. <coughs> Zaten fazla yayında durmayacağım. Misafirim geldiği için Tekirdağ'dan geliyor. Fazla şey yapamıyorum. Nerede oturuyorsun? İstanbul'da. E Yani, yani sadece ama küfür edenleri banlayacaksın. İyi, sen ne yapıyorsun? Bugün bakarız ya. Akşam olsun da be. İstanbul Avrupa yakasında oturuyorum ya. Avcılar Beylikdüzü arasında.
Dün Brawl Stars oynadım yayında. Çok biraz dedim, bayağı kişi izledi yani, kırk kırk beş kişi falan. Yayında vardı. Şu an küfür yok ki Beyza. Şu anda muhabbet ediyorsun. Onu eden zaten kendi haline ayıp. Valla ben kendi şeyimi çekiyorum, videolarımı çekiyorum artık. Allah, Fenerbahçeliyim kardeşim ya. Hı. He. Şu haliyle kardeşim Galatasaray zor ya. Aleykümselam, hoş geldin Merve. Yani Avrupa'da beş yiyen artık ne bileyim. Bir şey de diyemiyorum yani. Şu an kadrosuyla Fener şu anda daha iyi. Ederson, Asensio, kime sorarsan sor. Sizde bir tek Osimhen var. Osimhen iyi. Bak Sané elinizde patladı. Barış elinizde patladı. Singo elinizde patladı. O çünkü Avrupa'da oynadığı için, gördüğüm için futbolu. Üçü de patladı vallahi elinizde. Fena. Ha, bir de Uğurcan Çakır. O da patladı tabii. Ama bilmiyorum. Muslera nerede Muslera? Muslera gitti ya. Arjantin'e gitti o. Arjantin'de oynuyor Muslera artık. Muslera diye birisi yok artık. Muslera artık güle güle. O Galatasaraylı değil artık. O Arjantin'de oynuyor artık o. Yaşı kırk oldu artık. Tabii ki gidecek. Icardi. Icardi eski Icardi değil. Icardi olsa da eski Icardi değil. Rahat ol. Yani bizde de Jhon Duran var. Bak Jhon Duran var. Genç, dinamik, yirmi bir yaşında. Tamam mı? Ama gene iş yok. <clears throat> Maçta görürüz büyük ihtimalle.
Efendim. Aynen Beyza. Ama öyle holigan bir taraftar değilim tabii ki. Öyle küfürbaz taraftarı değilim ben. Orası ayrı tabii ki yani. Öyle bir insan değilim. Yani Avrupa'da ayrı, ülkede ayrıyım yani. Avrupa'da destek, ülkede kaldığımız yerden devam. Eyvallah sağ olasın kardeşim, sen de öyle. Avrupa'da vereceğim kadar desteği verdim geçen Galatasaray'a. Vallahi bak dua ettim kazan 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 diye. En sevdiğin şarkı ne? Ee, neydi lan? Bildiğin gibi Ali Kınık. Bildiğin gibi. Ali Kınık'tan Bildiğin Gibi şarkısı. Maşallah maşallah. Lan zaten şu anda en yüksek yöneticisini yaptım seni ya. Aynen Ali Kınık. Bildiğin gibi. Çok güzel şarkısı var valla. Dinlediysen gerçekten çok güzel şey var. Geldim işte dostum. Ondan sonra son bir defa. Oğlum en yüksek yöneticiliği verdim ya sana. Daha büyüğü yok ondan. Blok o da güzel. Neden, neden, neden diyor ya. Şu an sen atmışsın zaten kardeşim. Tamam abi fark etmemiştim. Abi sigara içme ya. Yok be kardeşim şu anda zevkimden içiyorum şu anda ya. Sigara mutluluğumdan içiyorum. Bırakacağım zaten yakında ya. Aynen. Bırakacağım yakında ya. Sigara içme hattını aradım. yüz yetmiş iki mi yüz yetmiş üç mü ne boksa. Ne şeyse zındıksa o şeyi oradan bırakacağım inşallah. Onların bir özel ilacı var, ondan kullanacağım. L beş. Aynen. L beş yok ya, önceden seviyordum ama en son yaptığı ayıptan sonra Blok bile şu anda ondan iyi yani şu anda. Blok daha iyi şu anda. Oo Uygar Doğanay ben de dinliyorum kardeşim şey. Neydi o şarkısı? Ama yine sensiz yapamıyorum. Sen yokken. İnşallah bırakırsın sigara. İnşallah vallahi Beyza. Bırakırsam var ya eski sağlığıma kavuşacağım bak. Vallahi billahi. Nefes darlığı da çekmeyeceğim. Nefes almamı zorluyor yani, engelliyor.
Aynen çok güzel. otuz yaşındayım kardeşim benim. Rabbime emanetsin. Her zaman beklerim kardeşim yayına. Hoş geldin Ayten Kurbanova. Yo zaten yakında bırakacağım ya. Bu yüz yetmiş üç mü sigara hattını arayacağım. Artık ne yapıyorlarsa yapsınlar bana. Ona göre de artık bir şey mi yazıyorlar? İlaç mı yazıyorlar? Bir şeyler yazsınlar artık yani. Kurtulayım şu illetten artık. on beş yıldır içiyorum. on altı yıldır neredeyse içeceğim ya. Bunu içiyorum ya. Neredeyse on yaşımdan beri içiyorum bu sigara veledini. Eyvallah, Allah razı olsun kardeşim. Biz o zaman daha birinci sınıfa giderken yerdeki izmaritleri içiyorduk vallahi ya. Bulandı mı? Normal normal kardeşim, bulanması. Bulanma değil. Şeyini kapattım, ışığını, dur. Şarj gidecek ama olsun, yapacak bir şey yok. Güneş vuruyor ya, ondan böyle bulanık gösteriyor gibi. Bırakacağım bırakacağım. Hello, hoş geldin, selam. Oh. Eyvallah, sen nasılsın kardeşim? Artık yayınlar akşam erken mi? Yok ya, normal bir iki saatte kalıyorum artık, bırakacağım ya. İki gün sonra işbaşı yapacağım ya artık. Artık işbaşı yapacağım. Geceye geçeceğim. Biraz zor yapacağım artık ama yapabildiğim gibi yapacağım. Yarım saat, bir saat falan. Allah daim etsin inşallah kardeşim. İstanbul'dayım kardeşim. Vallahi dün Brawl Stars oynadım yayında var ya, öf. kırk kırk beş kişi geldi yayına ama ondan sonra kapattım yayını. Besle olur. Gücüm yok benim o kadar. iki bin altı yüz mü? iki bin beş yüz on gücüm var. Bilmiyorum ki kardeşim. Vardır belki.
Aa bak bir tane Urfalı çıktı. Ya benimki az oğlum. Yoksa benim var ya beş bin altı bine kadar çıkarırım o gücü. Parayla. Her türlü çıkarırım da gerek yok. Boşuna para basmama gerek yok oraya. Yo, engellemedim ki. Engellesem yayına nasıl gelebileceksin ki kardeşim? Engellemedim vallahi. Yok yok. Büyük ihtimalle YouTube'un düzenlediği bir şey. Kötü yazanları şey ee, kural getirdiği için ondan olabilir. Aleykümselam. Allah razı olsun kardeşim. Ben de sizi seviyorum. Aynen öyle.
Yo, üzgün değilim ya. Uykudan kalktım ya iki saat önce. Ondan böyle biraz şeyim ya. Evet. Var, olmaz mı? Aleykümselam Sofya. Neyse.